Bugün bizi ziyarette bulunan Yeşilyurt İlçe Başkanımız Mehmet Çınar hoş geldin diyoruz. İlçe Başkanımız Muhammed Yalçınkaya da burada. Başkanımız bizi hiç yalnız bırakmıyor. Gençlerin her zaman yanında olacağını biliyoruz. Desteklerini vereceğiz. Biz bu konuda çok şanslıyız. Hem ilçe başkanımız hem de <clears throat> belediye başkanımız kendileri de geldiği için teşekkür ediyorum.
Yeşilyurt İlçe Başkanımız, İl Kadın Kolları Başkanımız ve Yeşilyurt Belediye Başkanımızla birlikte Gençlik Kolları Başkanımız ve değerli yönetim ekibini ziyarete geldik.
Bugün burada Salih kardeşimize hayırlı olsun dileklerinde bulunmak için geldik. Çok güzel, güçlü bir ekip kurduğunu görüyoruz. 2023 seçimleri gerçekten göz açıp kapayıncaya kadar gelecektir. Ama bu ekiplerle çok iyi noktalara çıkacağımızdan şüphemiz yok.
Salih Başkanı ve değerli ekibini bir kez daha tebrik ediyorum. Yönetimin açıkladıktan kısa bir süre sonra yürütme kurulu üyelerini açıkladı. Ancak sadece bununla sınırlı kalmadı. Başladıkları günden bugüne sahada durmaksızın gece gündüz gençlerimiz, kardeşlerimiz gayret ediyorlar, çalışıyorlar. Ben bu güzel ekibi heyecanından dolayı tebrik ediyorum.
Tabii bizim için de mutlu ve gerçekten güzel bir tablo. Özellikle de gençlerin yeni heyecanını, dinamizmini, yeni enerjilerini görmemiz de bizi ziyadesiyle memnun etti doğrusu. Tabii bu bir dava ve bu davanın da en önemli neferleri gençler. AK Partimiz de gençliğinden beri de ilk kurulduğu yıldan itibaren de hemen iktidarla tanıştı ve ülkeye Cumhuriyet tarihinde kazandırılan eserlerin birkaç katı büyüklüğünde yeni eserler, yeni çalışmalar, faaliyetler, yeni alanlar açtı. Bizler de gençlerle birlikte inşallah var olan bu kazanımları daha da arttıracağız, daha da ileriye götüreceğiz. Oluşturmuş olduğumuz yeni enerjiyi de inşallah gençliğin enerjisini bizlerin tecrübesi ve yönlendirmesiyle partimizin de inşallah destekleriyle hep birlikte Yeşilyurt'ta yapacak çok işimiz var ve bu işlerin de inşallah üstesinden gelebilecek potansiyeldeyiz. Tekrardan hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.